İçin çok güzel bilgiler verildi, anlatıldı. Şöyle başlayayım. Ben 85-88 yıllar arasında Cezayir'de görev yaptım. Tabii ki Tunus'ta gittim, gördüm. Hatta şöyle bir tecrübem var. 1987 1 Kasım'ında ben Tunus'taydım. O gün devrim oldu. Daha doğrusu Bin Ali darbe yaptı. 30 yıldır, 28 yıldır iktidarda olan Burgiba devrildi. Daha sonra 2000-2005 yılları arasında da Halep'te başkonsolosluk yaptım. 2012-2016 yıllar arasında Dışişleri Bakanlığı'nda Afrika Genel Müdürlüğü yaptım. Dolayısıyla Kaddafi'nin Afrika'daki hizmetlerini görme şansım da oldu. Yani gerçekten büyük hizmetler yapmışlar. Biz bunu Türkiye'den görememişiz. Yani o insanlara ekmek vermiş, iş vermiş, altyapı yapmış, otel yapmış. Maalesef onları kaçırdık. Şimdi Cezayir'de 3 yıl görev yaptım dedim. Oradaki yönetimi gördük. Şadli bin Cedid yıllardan beri Cumhurbaşkanıydı. Seçim sistemini gördük. Aynı şekilde Burgiba 28 yıl devlet başkanı, ardından gelen Bin Ali aynı şekilde 24 yıl devlet başkanı. Gidelim Libya aynı şekilde Kaddafi'nin uzun süre devlet başkanlığı. Mısır'da Mübarek'in 30 yıla yakın devlet başkanlığı. Devam ediyoruz. Suriye Baba Esad, ardından oğul Esad. Irak'a geçiyoruz. Saddam yıllardan uzun süren bir yönetim. Yemen'e geçiyoruz. Benzeri. Şimdi halkın yaşantısını bizzat gördüm. Kürşat Paşa'mın da yaşamı Suriye'de. Onun için büyük bir haksızlık, büyük bir baskı. Biraz önce söylendiği gibi ekmek, özgürlük, şeref için kalkışlar dendi. Lübnanlı bir yazar var. Amin Maluf diyor ki, her Arap içinde düşkün bir kahramanın ruhu taşır ve kendisini hiçe sayanlara karşı intikam arzusuyla yanıp tutuşur. Birisi ona bunu vaat ederse hem beklenti hem de güvensizlikle kulak kabartır ona, ama kısmen ya da simgesel biçimde de olsa bu fırsat sunulursa ona coşar diyor. Yani bu fırsat ona sunulursa coşar.
Arap Baharı diyoruz. Bizim şarkımız var ya, baharı görmeden yaz gelip geçti diyoruz. Gerçekten de bahar olmadan, kışa, yazı yaşamadan, sonbaharı yaşamadan kışa geldi bu ülkeler. Bu ülkeler eski Osmanlı İmparatorluğu'nda kurulan, Batılıların cetvelle veya şu veya bu şekilde kurduğu ülkelerde hepsi. Osmanlı İmparatorluğu'nun toprakları içerisinde. Hiçbirisi bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Eğer toprak uğrunda olan varsa vatandır şeklinde bir mücadele vermemişti. Hepsi vaat edilmiş, bölünmüş. Neticede biraz önce de söylendi. Arkadaşlarımız, Büyükelçimiz de söyledi. Diğer konuşmacılar. Batı'nın Arap dünyasını, Müslüman dünyasını yönetme felsefesinden kaynaklanan bir uygulama halen de devam ediyor zaten. Şimdi ne yapılabilir önümüzdeki dönemde? Gördünüz işte Barış Pınarı o.
Ne yapılabilir ikinci kısımda geçeyim de.
Evet, ben son <laughs> olarak tabii ki üzücü bunlar. Yani biz buna Arap Baharı diyoruz ama onlar kıyam kelimesini kullanıyor Araplar. Yani kıyam, eğilmiş vaziyetin dik vaziyete doğru geçmek üzere yapılan hareket, hareketin tamamlanması ve öyle kalınması, bir işe karışma, kalkışma, teşebbüs etme, ayaklanma, baş kaldırma, karşı gelme olarak tanımlıyorlar. Kıyam bir şekilde. Şimdi Barış Pınarı operasyonunda gördük. Hepsi karşı çıktı. Ben şu soruyu sormalarını beklerdim. Yıllardır orada Amerikalılar, Ruslar, Arap kızlarını, kadınlarını tecavüz ediyorlardı. Hiç kimsenin sesi çıkmıyordu. Ancak Türk ordusu Arapların, Müslümanların namusunu korumak için oraya girdiğinde hepsi seslerini yükselttiler. Yani ben gerçekten bizim geleceğimizin Türk dünyası ve Afrika olduğuna inanıyorum. İnşallah bunu başarıyla bitirirler. Biz isteriz ki bölgemizde bir zamanlar yönettiğimiz ülkeler daha barışçı bir yönetime kavuşsunlar, daha güzel olsunlar. Ama biraz önce Büyükelçimizin de söylediği gibi dün bugünden daha kötü, daha kötüye gidiyor. Gelişmiyor. İşte Libya'da görüyoruz. İşte Libya'ya gittik. Bizim içimizdekiler bile İtiraz ettiler, niye Libya'ya gidiyoruz? Yani Libya'da olmamız lazım, o coğrafyada olmamız lazım. Onlara kızdığımız için orada olmamazlık yapmamamız lazım. Suriye'de de olacağız, her yerde olacağız. Biz onlara rağmen biz onları koruyacağız. Yöneticilere rağmen halkın yanında olacağız, yer alacağız. O bakımdan inşallah diyoruz bu kış da çabuk geçer. Yeniden bir bahar olur, yeni yönetimler olur, demokrasi olur, insan hakları olur. Onlar da insanca yaşarlar. İstiyorum Sayın Cumhurbaşkanımızın Rusya 5 Mart'taki seferindeki bekletme konusu tamamen Ermeni medyasının ortaya attığı bir yalandır. Ben şunu söyleyeyim size, ben 2,5 sene Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde protokol müdürlüğü yaptım. Dolayısıyla içerideki işe bağlı olarak biz de Cumhurbaşkanlarını da beklettiğimiz olmuştur. Onun için bunu bir malzeme yapmak yerine bu böyledir. Ama şunu söylüyorum, bilerek söylüyorum. Ermeni diasporası Rusya'da çok kuvvetlidir. Basında da çok kuvvetlidir. O bakımdan bunu böyle bize maalesef sonunda göndermeye çalıştılar. Ergin Büyükelçimizin de söylediği gibi kucaklayıcı olacağız. Aktif bir politika, çevik bir politika, diplomasiye önem vereceğiz. Ahmet Reis'in de söylediği gibi gönül coğrafyası çok önemli. Hoşgörü, sevgi, kucaklama çok önemli. Bu Arap halkının da sevgisini zaten kazandık. Bunu korumamız lazım. Belki de güçlendirmemiz lazım. Cezayir yavaş yavaş demokratik bir ülke oldu. Tunus da oldu. Diğer ülkelerin de demokratik ülke olmaları için bize düşeni yapmamız lazım. Gelecek bizim, gelecek diğer Türk kardeşlerimiz, Türk devletlerinde yavaş yavaş bu tarafa doğru yönlendirmemiz gerektiğine inanıyorum.